Adana vilayetinin Kozan Sancağı'nın Hacın kazasından Hacı Alazade Hacıoğlu Mehmet Akçal. Bu işin hepsinin anası babası Fransız. Fransız bunlar, Fransız bunlar. Fransız olmasaydı biz Ermenilerden kardeş gibi geçiniyorduk biz. Beraber yatıp kalkıyorduk, beraber yiyip içiyorduk. Fransızlar geldi, bu, bu kadar çıkardı. Sonra bunu bizim Türkleri kayadan attılar. İsmail Efendi'nin babası adını neydi unutmuşum işte. Hocaydı burada ya. Herif atıyorlar. O kalanın yüzünde herifin sarı dakılı kaldı. Onun türküsü bile var. Burada hep yazılı burada bu adamda. Kimisini bıkınan düve düve öldürdüler. Kimisini yüzdüler öldürdüler. Çocukların on beş yaşından aşağı çocukların etini yüzdüler. Oğlak gibi yüzdüler. Onun etini pişirdiler. Anasına babasına yedirdiler. Biz bir tane Ermeni öldürmedik burada. Öldüremedik ki öldürelim. Bizim, bizim buradaki Müslümanlar kendileri öldürdüler. Bu sefer de burada kalan son hala gelişir. Çekildiler. Belek belek beş yüz biken gitti, beş yüz biken gitti, Halep'e gittiler bunlar.
Kolum kolum hep kolumda yara vardı lan burada. Gaz yağı töktü yaktılar. Bir, bir Bayburt'un tuzlardan atmıyor bir, bir adam vardı. On yerinde, on iki yerinden suyun yarası. Arkadan vurdu öden çıktı. Arkadan vurdu öden çıktı. Üzüm kuyulu yatmıştı. Elinde buradan deldi çıktı. Bir ondan ben kurtardık. Daha kimse yok.